Yoğun kış koşullarında yollara düşmek zorunda olan birçok sürücü yolda kalabiliyor. Yola çıkmadan önce neler yapılmalı? Mahsur kalınırsa araç içinde ısı nasıl korunabilir? Uzmanla sorduk.
Kış geldi ve artık her yerde kar var. Artık her yerde kar var. Peki biz ağır kış koşullarına sürücüler olarak ne kadar hazırlıklıyız? Yani sadece zincir takmak yeterli mi? Peki başka ne gibi önlemler alınmalı? Gelin birlikte bakalım.
Öncelikle arkadaşlara şöyle bir tavsiyemiz oluyor. Yola çıkmadan önce bir planlama yapmalarını, hava durumunu kontrol etmelerini, gidecekleri güzergah üzerindeki riskleri analiz etmelerini istiyoruz. Bu riskleri de elimizde cep telefonları var, uydu cihazları var, internetimiz var. Bunları kontrol ederek başlamalarını istiyoruz. Zincir yanımıza almamız lazım muhakkak. Yanımıza içecek, yiyecek, bunları aracımızın bagajında bulundurabiliriz.
Uzun yolculuğa çıkmadan önce yanımıza birçok şey alıyoruz. Bunun yanında aslında bir de mum almanızda fayda var. Bu mumu nasıl kullanacağız? Bu mumu şöyle kullanacağız. Torpidonun ön ve orta kısmına bu mumu koyacağız ve mumu yakacağız. Araç içindeki gazların ve temiz havanın sirkülasyonu içinse camlarımızı bir ya da iki parmak açacağız. Bu şekilde araç içinde aslında ısımızı korumuş olacağız.
Egzozumuz kapandığı zaman, karda kaldığımızda ve egzozumuz kapandığı zaman zehirlenmelere kadar yol açabilecektir. O yüzden karda kaldığımızda egzozumuzun çıkış noktalarının her zaman açık olduğunda aralıklarla kontrol etmemiz gerekiyor.
ATV ekranları.